Bir çözüm yolu yoktur, geçim yolu yoktur. Milyarda bir ihtimal daha olsa bu işe gidecektir.
Ne sigaralar satıyorsunuz?
Kent, Palmer, Astor, Lark, Tane, Winston, Elem, St. Moritz, Marlboro, Peter, Lem, Winston, Samsun, Maltepe, Bahar, Hisar.
Peki en pahalısı hangisi?
En pahalısı Samsun'dur.
Kaç liradan satıyorsun Samsun'u?
12,5.
Normal Samsun paketleri kaç lira?
Beyaz Samsun paketleri 7,5-10 lira arası.
Peki Amerikan sigaraları kaç lira?
6,5 lira, 7 lira. 5 lira, 5,5 liraya da bazen düşüyor.
İş mi arıyorsun bacım?
Evet. 20 gündür bekliyoruz abi, bir bulaşıkçılık çıktı, tam 342 talibi var.
Kocan çalışmıyor mu?
Adı batsın, Almanya'ya gitti 3 yıl önce, bizi de aldıracaktı. Sonradan duyduk ki bir Alman karısıyla evlenmiş, para da yollamaz oldu o günden beri.
Evli misin?
İmam nikahı, bizim oralarda hükümet nikahı bilmezler.
Çocuk var mı?
3 tane, biri bu yıl okula başladı.
Sakın yanlış anlama, gençsin, güzelsin. Çevrede sana benzer bir başka kadın yok. O yüzden dikkatimi çektin. Yani demek istiyorum ki...
Anladım demek istediğini. Orospuluk mu yap diyorsun abi?
Stop! <laughs> Bütün provalardan daha iyi oynadın. Erol, şimdi şu son sözleri şöyle bir de yakından çekelim.
Ah, 41 kere maşallah yavrum!
Yürü lan! Domuzun dölü, yürü! Yürü dedim lan!
Bacım köpek senin mi?
Allah göstertmesin! Ben böyle siiti evime sokar mıyım? 8 numaradaki Tülin hanımın havalandırmaya çıkardım şimdi. Benim nereden olsun be? Bizim çocukların bir günde yediğini bu bir öğünde yer vallahi! Hem de maması Amerikanlardan gelir. Hı!
<laughs> Stop! Çok iyi oldu Ayşe. Erol topla, Ayşe'yi yakından çek.
İş, ekmek, hürriyet, faşizme,
Biraz açıyorum. Aç aç.
Aman evladım, kıza bir şey olmasın! Ay nasıl susayım oğlum? Aa!
Teyzeciğim!
Susu var mı kızım orada benim? Bana bak, sen kızı artist mi yapacaksın, komünist mi? Dur oğlum, çek elini bakayım ha!
Hürriyet, faşizme, nihayet! İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin! İşçiyiz, güçlüyüz, işçiler birleşin!
Makbule yalnız döndü Hüsnü Bey, Ayşe gelmedi.
Kızı artist oldu ama adamcağız kendine bir elbise yaptıramadı.
Hoş geldin anam.
Kız nerede?
Uğur'la Alevlere gittiler.
Alev'dik.
Uğur'un nişanlısı canım. Parti veriyorlarmış da. Kızın görgüsü biraz artsın dedim. Ucunu.
Bizim babadan kalma görgümüz yetmiyor mu hanım?
Biraz istakoz?
Hayır hayır, ondan yemem, yemem.
Neden?
Bilmem, hiç yemedim.
Siyah havyar vereyim.
Hayır, ondan da istemem.
Biraz rozbif al bari.
Ne? Hayır yok, istemem.
Ulan bu kızın başına bir şey gelirse ikinizi de vururum. 20 yıllık memuriyet hayatımı mahvetmeyin benim.
Allah korusun bey.
Bu kızı sonunda orospu edeceksin sen, orospu!
Ha şöyle.
Nerede tanıştınız Uğur'la? Yolda.
Bizimki otomobiliyle çarpmış.
Senin damat Yaman Necat'cığım. Çarpacak hedefi iyi seçiyor.
Benim gibi.
Net 20.000 lira geçecek elinize. Kârdan da hisse alacaksınız.
Vallahi düşünce olarak karşı olduğum bir işi yapmak istemiyorum.
Gençlik hayalleri bunlar.
Olabilir.
Politik bir yerdesiniz. Yarın iktidar değişse atarlar sizi işten.
Atarlar, biliyorum.
TV'ye gireceğim şekerim. Uğur'u elinden almak için.
Aa, yeter! Hayatımda içki içmedim ben.
Geleceğin büyük yıldızı Ayşe Gevrek'in şerefine. Hadi içelim.
Yardım et de kızı oynatalım.
Hı hı. Hadi cicim, hadi hayatım gel.
Ne?
Hadi gel oyna biraz.
Aa, ben oynayamam.
Aa, ne güzel oynamıştın stüdyoda.
Ama o zaman Uğur istemişti.
Uğur istiyor gene. Hadi.
Seni yıldız göbek atıyor.
Kıskandın mı şekerim?
Saçmalama. Hakkınızca dalga mı geçiyorsunuz kızla?
Onu sen yaparsın, zorla oynattığını unuttun mu?
Yanlış yapmışım.
Gel, seninle biraz konuşmam gerek.
Ayşe'yi bu filmde oynatmanı istemiyorum.
Söz verdim, ayıp olur.
Düne kadar istemiyordun oynatmayı, artık mecburiyetin kalmadığına göre.
Neden mecbur olayım?
Fotoğraflarınız elime geçti dün. O aşağılık anası kızını koynuna sokup sana şantaj yaptı değil mi?
Boşuna ısrar etme. Eskisi gibi düşünmüyorum. Ayşe'yi beğeniyorum şimdi.
Uğur! Rezil olamam o şıllığın yüzünden.
Doğru konuş.
Resimler bende. İnat edersen basına veririm resimleri.
Ah, bayıldı kızcağız.
İsterik anlaşılan.
Göğsünü ovun, daha çabuk ayılır.
Göğüslerini, evet, açalım göğüslerini.
Ovalım, göğüslerini Göğsünü ovun. Heh, şöyle ovun.
Şöyle. Uğur! Uğur! Uğur sayıklıyor, Uğur!
Nasıl istersen öyle yap. Ayşe bu filmde oynayacak.
Beni bu şırfıntı için terk edemezsin.
Kimse için terk etmiyorum seni. Ben çevrene rağmen başka bir alev var sanıyordum ama yanılmışım. Ayşe! Açın! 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 Ayşe!
Uğur! Uğur götür beni buradan!
Rezil herifler! Allah belanızı versin! Hayvanlık bende! Soysuzluğun bu kadarını tahmin edemedim.
Kimsenin yüzüne bakamam artık.
Ağlama, senin ne suçun var?
Günlerce yıkansam çıkmaz gibi geliyor üzerimdeki pislik.
Doğru, onlar pis Ayşe ama seni kirletmeye güçleri yetmez.
Ne işin var senin bunların arasında? Beni niye getirdin, bilmiyor muydun böyle olacağını?
Bilsem getirir miydim Ayşe?
Sahipsiz bıraktın beni. Benle oynadılar, içmemeliydim. Babam yaşında adamlar, ne bileyim ben? Seni de rezil ettim. Alev Hanım da kızmıştır. Zaten sevmiyor beni. Ben de onu sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum artık. Bize göre değil bu insanlar. Beni de kurtardın. Sana teşekkür borçluyum. Bağışlayabilecek misin beni?
Senin ne suçun var?
Bu tatsız geceyi unutmaya çalışalım, olur mu? Şimdi iyi bir uyku çekersin. İstersen yarın gelir alırım seni.
Sahiden gelir misin?
Tabii gelirim. İyi geceler.
Seni çok seviyorum. Beni yalnız bırakma ne olur.